Aloğluyam, ummalıyam, şöyle bir niyetim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Şahı Merdan ver yaradan, hem aradan hem karadan.
Canlar, İstanbul Pendik Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeyiz. Bu mahallede yaşam bulan güzide bir kutsalımız var. Ali Baba Türbesini Koruma, Yaptırma ve Yaşatma Derneği. Bugün bu güzel derneğimizin bizim yolumuzda, bizim inancımızda büyük yeri olan Nevruz etkinliği var. Yanımızda bu etkinliği düzenleyen saygıdeğer başkanımız var. Başkanım, hem kendinizi tanıtın hem bugün ile ilgili bugünün bizim yaşantımızda, biz Alevi canların hayatındaki yeri ve önemini de vurgularsanız, yine burada gönlü bizimle olup da burada olmayan canlarımızla bir mesajınız da varsa bunları birlikte alalım. Burada neler yapıyorsunuz? Amacınız ne? Ali Baba Türbesini Yaptırma Derneği olarak şu an yaşamın hangi alanındasınız? Bunları sizden alalım.
Sağ olun efendim. Bugün İslam aleminin ve Alevi Bektaşilerin çok önemli bir bayram günü. Gadir-i Hum Bayramı ve Nevruz Bayramı. Nevruz Bayramı İslami bir mahiyet almış, bugünlere ilgili bir çok önemli gelişmeler de olmuştur. İslam aleminin ve Alevi Bektaşilerin Nevruz Bayramı'nı, Gadir-i Hum Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sağ ol.
Nice barış, huzur, mutluluk dolu inançlarını özgürce, ibadetlerini özgürce yapabilme mücadelesini vermek için biz burada Ali Baba Sultan Türbesini Koruma Yaptırma ve Yaşatma Derneği'ni kurduk. Ali Baba Sultan Sivas'ta türbesini açan Alevi ocaklarından bir tanesidir. Yesil sarık sarma hakkına haiz olmuş, vergiden muaf tutulmuş, Nakibül Eşreflik müessesesinde fermanı hücceti olan yüce bir evliyadır. Allah onun şefaatinden, divanından, katarından ayırmasın.
Allah Allah. Allah.
Bizler acizane onun evlatları olarak atamızın, ecdadımızın yolunu sürelim dedik. Atamızın, ecdadımızın, peygamberimizin ve 12 imamın ve Hazreti Ali Efendimizin Alevilik yolu, din İslam yolunun bugün Hazreti Ali'nin doğum günüdür. Hazreti Fatıma Zehra anamızla beraber evlendiği gündür. Yusuf Peygamber'in kuyudan kurtulduğu gündür. İbrahim Peygamber'i Urfa'da ateşe attıkları zaman Kürt beyleri Nemrut ateşten yanmadan çıktığı gündür. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Anadolu'ya bir güvercin donunda Karacahöy'e Kadıncık Ana'nın evine misafir olduğu gün Nevruz günüdür. Ve Hazreti Ali Efendimizin Kabe-i Beytullah'ta doğduğu gündür. Yeryüzünde tek Hazreti Ali Efendimiz'e nasip ve müyesser olmuştur Kabe-i Beytullah'ta doğmak. Hani bugün Kabe'ye ne diyorlar? Allah'ın evi. Çocuk nerede doğar? Evde doğar. Kim doğmuş bu Beytullah'ta? Hazreti Ali doğmuş. Beytullah Hazreti Ali'nin evidir, gönül evidir. İşte bu ince sırlara agah olabilmek için Horasan pirleri, Anadolu erenleri bu güzel yolu Ehl-i Beyt nesline bırakmışlardır. Bu yol kimin zamanında batıl olursa ondan sorulacaktır. Bizler yaptığımızın bilincindeyiz. İnancımızın derinliklerini, güzelliklerini kavramış, pirimizden desturumuzu almış, yolumuza koyulmuş hak aşıklarıyız. İşte bu veçiyle Alevi Bektaşi Sultan Kültür Dernekleri'nin ve devletin yapamadığını, devletlerin yapamadığını Ali Baba Sultan Kültür Derneği bugün yaptı. Halkların Nevruz'unu, Gadir Hum Bayramı'nı kutlamış bulunuyoruz. Bunun sevinciyle dolup taşmaktayız. Ne güzel ki bugün Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela intikamını almak için Ahmet-i Muhtar'ın ateş yakarak halkı topladığı ve Kerbela'nın öcünü aldığı gündür. İlk Nevruz ateşiyle biz Kerbela'nın öcünü alalım dediği gündür. Bunu akibeten Ebu Müslim Horasanlar devam ettirmiştir. Ne yazık ki bugün yine güneşin balık burcundan koç burcuna girdiği gündür. Kışın bitip baharın başladığı gündür.
Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Kırklar Cemi'ne girdiği gün bugündür, Nevruz günüdür. Yunus Peygamber'in balığın karnından çıktığı gün bugün. Musa Peygamber'in asasıyla beraber Kızıldeniz'i yarıp karşıya geçtiği Firavun'un zulmünden kurtulduğu gün bugün Nevruz günüdür. İşte bütün bu vakalar bir kurtuluş veya yeniden doğuşun simgesidir. Bugün Cemre suya, toprağa ve havaya intikal etmek için Allahu Teala'dan desturunu almıştır. Cemre düşmüştür. Bahar uyanmıştır. İşte bu baharın uyanışı yeni bir gündür. Mart 9'u diye geçen baba hesaplarımızda eski nenelerimizin, babalarımızın Mart 9'u dedikleri gün işte bugün Nevruz günüdür. Gadir Hum günüdür. Bu bayramı Ali Baba Sultan Kültür Derneği olarak biz icat etmedik. Muhammed el Mustafa'dan ve Ali el Murtaza'dan, 12 imamlardan, Horasan pirlerinden, Emevi, Abbasi, Selçuklulardan, Osmanlılar'da dahi kutlanıyordu. Bu an bazı devletlerde hala resmi bayram günüdür. Ne yazık ki zalim ve gaddar bir padişah olan 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kapatmasıyla Bektaşi dergahlarını da kapattı, yağmalattı. Bektaşi babalarını, dedelerini dar ağaçlarında, sürgünlerde cezalandırdı. İşte bu lanet, Allah'ın laneti 2. Mahmud'un üzerine olsun ki Nevruz bayramımızı da yasakladı. Gadir Hum bayramımızı da yasakladı. Bizler Gadir Hum bayramını ve Nevruz bayramını 1826'lardan ta ki 1890'lara kadar, Abdülhamit dönemine kadar kutlayamaz olduk. Dağ başlarına kaçıldı. Sürgünlerde. Abdülhamit döneminde Abdülhamid'in muhafız alayı olan Karakeçili Türkmenleri gizli gizli konuşurken, gizli gizli birbirinin bayramını, Nevruz'unu kutlarken Abdülhamit bundan haberdar olur. Bunlar ne konuşuyor, ne bayramını kutluyorlar? Bir yer mi, bir ülke mi fethettik ki kutlaması var diyor. Hayır efendi, bugün Nevruz günüdür. Türkmenlerin ve Alevilerin bayramıdır. Kadir Hum'udur. Onu kutluyorlar. Niye bizim haberimiz yok diyor.
Atalarınız 2. Mahmut bunu yasakladı efendim diyor. Hayır diyor, böyle bir önemli gün bayram olarak tekrar kutlansın diyor. İşte Karakeçili Türkmenlerinin merkeze ve saraya yakın olmasından dolayı Gadir Hum Bayramı ve Nevruz Bayramı tekrar kutlanır oldu. Bektaşi dergahları yavaş yavaş tekrar açılır oldu Nakşibendi statüsünde. İşte bizler de dergahımıza el konulan bir Bektaşi Vakfı'nın ve dergahının evlatlarıyız. Kökümüz atamızdan, ecdadımızdan geliyor. Şöyle bir durum var efendiler. Bir ağaç nasıl köküyle yaşarsa bir medeniyet, bir toplum da kültürüyle, inancıyla, geçmişiyle yaşar. Eğer bizler geçmişimizden kopup kültürümüzü ve inancımızı yaşayamazsak, yaşatamazsak başka devletlerin, başka medeniyetlerin kölesi olma durumuna düşeriz. Bu hatayı devletler de yapıyor. Alimler, medreseler de yapıyor. Bugün Türkiye coğrafyamızda ilahiyat fakülteleri bunun bilincinde mi? Kültür Bakanlığı bunun bilincinde mi? İnan ki değil. Ya Nevruz bu önemli bir gün bazı siyasilerin siyasi malzemesi olmuş durumda. Bizler Gadir Hum Bayramımızı ve Nevruz Bayramımızı belli bir kitlenin siyasi görüşü olarak malzeme yaptırmadık. Bu bir inanç eksenli Ehl-i Beyt ve Kur'an-ı Kerim'e inanan İslam dinindeki insanların bayramıdır. Önümüze set konulabilir ama güneş balçıkla sıvanmayacaktır. Bu halk ayırt edicidir, seçicidir, toprak büyütücüdür. Bu halk nicelerini, kadrini, kıymetini bildiği gibi böyle bir yüce Nevruz'un ve Gadir Hum Bayramı'nın da kıymetini bilecek. Ki veda haccında Gadir Hum denilen mevkiye gelildiği zaman ya Muhammed ümmetine söyle size tebliğ ettiğim ahkam-ı şeriata karşılık sadece ehli beytime sevgi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ben bu ehli beyti tertemiz, sade ve temiz kıldım diyen Allahu Teala'dır. Kur'an-ı Kerim'de bu var. İşte bu tertemiz soy Gadir Hum denilen mevkide velayet makamına getirildi. Peygamber Efendimiz kafilenin önünü durdurdu. Arkadakiler de yetişti. Topluluk birleştirildiği anda deve semerlerin üzerine çıkıp Hazreti Ali Efendimizin de elinden tutarak ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır buyurdu.
Ali ve Ehl-i Beytimi sizlere emanet ediyorum. Kur'an'ı anlamanız için Ehl-i Beyt'e sorunuz dedi ve Hazreti Ali Efendimiz'i övdüğü o gün, peygamberliğin tamamlandığı, İslam dininin tamamlandığı o gün velayet makamını Hazreti Ali Efendimiz getirildi. Sözüm ona Ömer'i, Osman'ı o gün ya Ali müminlerin ve Ömer'in de halifesisin dedi. Ama ne yazık ki Peygamber Efendimiz Hakk'a yürüdükten sonra daha cenazesi kalkmadan Allahu Teala'nın peygamberin eliyle Ali'ye tayin bırakmış olduğu halifeliğini darbe yaparak Ömer, Osman ve Bekir darbe yaparak Hazreti Ali'nin hilafetini elinden aldılar ve Ehl-i Beyt'i başa getirmediler. Şöyle bir durum var. Kurtulmuşların yolunda, tertemizlerin yolunda, önderliğinde mi gitmek lazım? Yoksa daha kurtuluşa ermemişlerin yolundan mı gitmek lazım? Tabii ki bizler Allahu Teala'nın dediği gibi tertemiz ve kurtulmuşların yolundan gidiyoruz. Bu yol tarık yoludur. Ehli tarık yoludur. Bu tarık necata ermişlerin yoludur. Yani Alevilik yoludur. Yol cümleden ulu dediğimiz Muhammed el Mustafa'nın kırkların yoludur. Şimdi şöyle bir durum var sevgili taliplerim, canlar. Ali'yi sevmek Alevilikse ben de Aleviyim diye nice nice insanlar, nice nice bakanlar görüyoruz. Başbakanlardan bunları duyuyoruz. Ali'yi sevmek dördüncü halife yapmak da olmuyor. Ali'yi seviyorum demek Ali'nin birinci halife olduğunu kabul etmekle olur. Ali sevgisi Peygamberden sonra Gadir Hummek'inde, Veda Hacı'ndaki velayet makamını tanımakla olur. Hem Ali'yi seviyorum diyorsun, hem Hazreti Ali dördüncü halife diyorsun. Bu nasıl Ali sevgisi? Böyle içi boş, hurafalarla dolu İslam dinini ve Türk halkını uyutuyorlar. Bunu medreselerinde, mekteplerinde ve ilahiyat fakültelerinde yapıyorlar. Bu halk, bu devletin de yapamadığını, medreselerin ve mektebin de yapamadığını yaptı. Çünkü Nesimi Baba'nın dediği gibi Sen bu ilmi nereden aldın dediler. Ben bu ilmi pirden aldım, haktan gelirim diyor. Yine diğer bir aşığımız der ki, ey aşık, Aleviliği kolay zannetme. Alevilik kolay değil, hele bir özüne eğil. Ehli beyte verdik meyil, onun için Aleviyiz. Ve onun için bugün Nevruz'u kutluyoruz. Onun için Gadir Hum Bayramı'nı kutluyoruz. İran Şiileri farklı bir günde kutlarlar. Hayır. Zamanın Diyanet İşleri ve Başbakanı şöyle bir anlaşmaya vardılar. Bizler bu Alevileri ya Şiileştirelim ya Sünnileştirelim. Biz Şiilerle ortak bağımız yoktur. Bir Ali sevgisinden hariç. Alevilik bir yoldur. Şiilik ise ne olduğu belli olmayan bir gidişattır. Bizler bu topraklarda ne Sünnileşeceğiz ne de Şiileşeceğiz. Aleviyiz. Onurlu bir Alevi olarak kalacağız. İşte unutturulan dedelerimizin, babalarımızın bedel ödediği, can pahasına, kan pahasına, kelle uğruna bedel verdikleri bu günler evlatları tarafından tekrar küllerinden sağılıp aydınlanacak. Ne mutlu ki Ali Baba Sultan Kültür Derneği gibi bir derneğimiz bunu üstlenmiş bir durumda. Ali Baba Horasan'ı Sivas'tan ışığını yaydığı gibi evlatları bizler de Ali Baba Sultan Kültür Derneği sayesinde ve taliplerimizle hep beraber bu Alevilik yolunu, din İslam yolunu unutturmayacağız. Gelecek nesillere, gelecek yüzyıllara aktaracağız. Asimilasyon olmadan, tarihimizden, kökümüzden, inancımızdan ödün vermeden yaşayacağız. Eğer tarihimizden, inancımızdan, kültürümüzden ödün verirsek inanın ki kısa, kısa vadede kar etmiş olabiliriz. Ama uzun vadede bunun zararını göreceğiz. Tarih tevekkülden ibarettir, ibret almazsa. Biz tarihimizi biliyoruz. Atalarımızın ve dedelerimizin nerede neyi yapamadığını, neyi yapmak istediklerini fevkalade iyi biliyoruz. Evet, onların devleti var, ordusu var, hazineleri var, uşakları var bir sürü. Bizim de bu yola Koymuş olduğumuz bir gönlümüz var. Dergahlarımız kapatıldı. Kilit vuruldu. El konuldu mal varlığımıza. Sürgün yenildik. Şu gönül dergahımızı gönlümüzde kilitleyemezler ya bu yola karşı. İşte bizler elimizden, dilimizden, belimizden bu yola bağlandık. Ki ne mutlu, Allahu Teala yine bugünleri bizlere gösterdi. Bugün taliplerimizle, mahalle erkanıyla, mahalle halkıyla Nevruz Bayramımızı kutladık. Ateşimizden atladık. Sütler içildi, helvalar dağıtıldı. Bize unutturulan süt içme erkanımız, helva erkanımız tekrar canlandırıldı. Bunu genç kuşaklarımız görecekler. <coughs> Hatta bunu akademisyenlerimiz, doktora tezi çalışan insanlarımız bunu çalışmaları lazım. Bu kültürü, bu bayramı işlemeleri lazım. İşlensin ki tekrar 2. Mahmut gibi bir zalim tarafından kapatılmaya yüz tutmasın. Kutlanmaya engel olunmasın. Bugün Gadir-i Hum Bayramı ve Nevruz Bayramı nedeniyle de zalimleri Allah'ın laneti zalimlerin üstüne olsun. İkinci Mahmutların, Yazidlerin, Yavuzların, Ehli Beyt'in düşmanların üzerine Allah'ın laneti olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Ehli Beyt'in ve Allahu Teala'nın selam ve rahmetleri bu yolda giden değerli canlarımızın üstünden eksik olmasın.
Allah Allah.
Ki Ehli Beyt'e el verenler, gönül verenler Allahu Teala'ya el vermiş gibidir.
Allah Allah.
Allah'ın eli cümle ellerden üstündür. Sevgili canlar, hepinizi sevgi, saygı, barış ortamında insanların birlik, beraberlik olduğu bir dünya için, huzur içinde ibadetlerinizi özgürce, bağımsızca, gönlünüzce yaşadığınız bir dünya için dergahlarımızın, vakıflarımızın el konulmadığı, dergahımızın kapatılmadığı bir dünya için, bir gelecek için hepinizi sevgi, saygı, muhabbetimle selamlıyorum. Bu vesileyle tekrar Nevruz Bayramınız, Gadir Hum Bayramımız İslam alemine, tüm kainata hayırlı, uğurlu olsun. Allah tekrarına nasip ve müyesser eylesin.
Allah Allah.
Aşkı niyazlarımla.
Canlar, 23 Mart 2014 bu Nevruz gününde Ali Sultan Türbesini Yaptırma Koruma Derneği Başkanı saygıdeğer Tahir Başkanımız hem günün anlam ve önemini hem geçmişten bugüne kadar biz canların çektiği sıkıntılar ve elimizden almak istenenler güzel dile getirdi. Bize bir tarihi süreçten geçirdi. Biz bu birlikteliğin bozulmamasını, bu dayanışmanın yaşam boyunca var olmasını ve saygıdeğer Ali babamızın namına yaptıklarına yakışır türbesinde tez zamanda yaşam bulmasını, bunun içinde tüm canların maddi manevi katkı sağlaması dileğiyle hepinize benden niyaz ediyorum. Bu gününüz kutlu olsun. Sevenleriniz yanınızda olsun, sağlığınız yerinde, rızkınız bol olsun.
Sağ olun.
Aranızda yine konuşmak isteyen varsa buyursun. Söz sizin. Başkanım da tabii izni olursa.
Buyurun.
Belki programınızı engellemeyelim.
Şöyle bir şey demek isterim dedem.